Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. İslam hakkındaki yanlış bilgileri düzeltmeye devam ediyoruz. Bakalım Gerçeği Bul kanalındaki arkadaş hangi gerçeği yine bulamamış?
Hatta bazı hadislerde Ömer'in bu konudaki hırsı şöyle anlatılır. Ebu Bekir'in halifeliğine yaşanan olaylardan dolayı biat etmeyen Ali'nin evini Ömer ve sahabe basar. Evin içinde peygamberin kızı Fatma varken yakacağını dile getirir. Ve hatta kimi kaynaklara göre yakar. Ve bu sebepten Fatma'nın 6 aylık çocuğunun yere düşüp yaralandığı anlatılır. Ömer'in bunu yapmasında yatan sebebin ise Ebu Bekir'in halifeliğine itiraz eden grubun büyümesine izin vermenin İslam inancına sahip kişiler arasında nifak tohumları ve ayrılık çıkabileceği düşüncesidir. Ve kendi düşüncesine göre bu nifak olayının önüne geçmek istemesidir diye anlatılır. Eğer doğruysa biraz sert olmuş gerçekten.
Her zamanki gibi Şiilerin sırf siyasi sebeplerden dolayı Hz. Ebu Bekir'e ve Hz. Ömer'e atmış olduğu iftiralar. Şii kaynaklarda daha da beterleri geçiyor. Hz. Ömer gitmiş, kapıyı kırarcasına vurmuş, Hazreti Fatma'yı araya sıkıştırmış, çocuğunu düşürmüş. Hatta bazı rivayetlerde Hazreti Fatma'nın karnına vurmuş, çocuğunu düşürmüş, evini yakmış. Hazreti Ali ne yapıyor? Hazreti Ali bakıyor öyle. Ya böyle bir şey olabilir mi? Akıl sır ermiyor. Şii kaynaklarda öyle bir Ali tasviri geçiyor ki inanmamız mümkün değil. Bir taraftan Haydar'ı Kerrar olacak. Allah'ın aslanı, yiğit, kahraman Ali olacak. Hatta öyle anlatıyorlar ki Şiiler bazen Hazreti Ali'yi. Mesela diyorlar Hazreti Ali kılıcıyla düşmanına bir vurmuş, kalkanını ikiye ayırmış, zırhını ikiye ayırmış, adamı ikiye ayırmış, yeryüzünü ikiye ayırmaya başlamış. Allah Cebrail'e demiş ki Cebrail koş yetiş, Ali yeryüzünü ikiye bölecek. Şimdi bir taraftan böyle kahraman, yiğit bir adamdan bahsediyorlar. Diğer taraftan evi basılıyor, karısı dövülüyor, çocuğu düşürülüyor, hatta evi yakılıyor. Ama buna rağmen Hazreti Ali sesini çıkarmıyor. Hatta daha sonra Hazreti Ebubekir'le ve Ömer'le çalışmaya da devam ediyor. Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Ömer'in istişare heyetinde görev alıyor. Onların verdikleri vazifeleri yerine getiriyor. Bu nasıl oluyor diyorsunuz? Takiye yapıyor diyorlar. Takiye ne demek? İnancını gizliyor. Onlara biat etmemişti ama biat ediyormuş gibi gözüküyor. Yani iki yüzlü oynadı. Böylesine yiğit, böylesine kahraman bir adam kalkıp da iki yüzlü oynar mı? Karısına bunlar yapılsa, evin bunlar yapılsa sesini çıkarmaz mı? Bazı rivayetlerde de şöyle anlatıyorlar. Aslında Hazreti Ali orada bir şeyler yapmak istedi ama engel olundu. Yani çok kalabalıklarda Hazreti Ali'yi tuttular. Kılıcı kırıldı filan. Böyle bir sürü şey anlatılıyor. Uyduruk kaydırık. Hadi diyelim orada tuttular Hazreti Ali'yi. Daha sonra kendisine bunca zulüm yapmış kişilerle nasıl oldu da çalıştı Hazreti Ali? Biz bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Bunların hepsi iftira, yalan dolan. Zaten şimdi bunların yalan olduğunu da ispatlayacağız. Burada bu arkadaş bazı kaynaklar vermiş. Demiş ki Kenzül Ümmal'de geçiyor. Kenzül Ümmal'de böyle bir şey yok. Bakalım şimdi Kenzül Ümmal'e. Bakın burada Kenzül Ümmal 3. cilt sayfa 140. Burada öyle bir rivayet yok. Kaynak olarak bunu vermiş ama Kenzül Ümmal'de böyle bir rivayet yok. İkinci olarak da Belazuri'nin Ensabul Eşraf'ını vermiş. Evet, 1. cilt sayfa 586'da böyle bir rivayet var. Ancak o da içeriği doğru değil. Bu arkadaşın anlattığı şeylerin veya Şiilerin atmış olduğu iftiraların hiçbirisi yok. Bakalım rivayete. Önce metni inceleyelim. Sonra da bu rivayet sahih mi değil mi onu inceleyelim. Enne Ebu Bekir'in, Ebu Bekir radıyallahu anh ersele ila Ali. Ali radıyallahu anh'a haberci gönderiyor. Neden? Yuridul bey'ate. Biat etmesini istiyor Hazreti Ali'nin, Ebu Bekir Efendimiz. Felem yubayi'. Ancak Hazreti Ali biat etmiyor. Fece'e Ömer'u. Bunun üzerine Ömer Efendimiz geliyor. Ve ma'ahu fetiletun. Ve Ömer'in yanında da bir fitil var. Yakma aleti var yani. Fetelakkathu Fatımetu alel babi. Kapıda Fatma annemiz onu karşılıyor.
Fekalet Fatıma, Fatma annemiz diyor ki Yebnel Hattab, ey Hattab'ın oğlu. Eterake muharrikan aleyye babi. Yani benim evimi mi yakacaksın? İçerisinde ben varken. Kale naam. O da dedi ki evet. Ve zâlike akva fîmâ câe bihi ebûk. Yani senin babanın getirdiği şey neyi kastediyor? İslam'ı. Babanın getirmiş olduğu bu İslam için en doğru, en güçlü şey bu. Yani yapılması gereken en doğru davranış, o dinin ayakta kalması için en güçlü önlem bu. Ve câe Aliyyun, Ali Efendimiz geliyor. Kime geliyor? Ebu Bekir Efendimiz'e. Febâya'a ve biat ediyor. Ve kâle diyor ki kuntu azemtu en la ahruce min menzili. Ben evimden çıkmamaya azmetmiştim. Ne olasıya kadar? Hatta ecma'al Kur'an'a. Kur'an'ı cemedesiye kadar. Yani Kur'an'ı birleştiresiye kadar kendisine dair bir nusası var. O nusa üzerinde çalışasıya kadar ben evden çıkmamaya azmetmiştim. Ama geldi biat etti. Şimdi bazı rivayetlerde hemen biat ediyor. Bazı rivayetlerde 6 ay sonra biat ediyor. Hazreti Fatma'nın vefatından sonra. Şimdi burada Hazreti Fatma'yı dövdüğüne, çocuğunu düşürdüğüne, evi yaktığına dair bir şey var mı? Siz bu rivayette en fazla şunu söyleyebilirsiniz. Hazreti Ömer gidiyor, Hazreti Fatma'yı tehdit ediyor. Ha bunu eleştirebilirsiniz, dersiniz ki ya yanlış yapmış. Hazreti Fatma ile bu şekilde konuşmamalıydı. Buraya geçmeden önce şunu konuşmamız lazım. Bu rivayet sahih mi? Bu rivayet sahih değil ki zaten. Biz bir rivayeti metnini inceleriz, senedini inceleriz. O senedinde kopukluk var mı yok mu onu inceleriz. O senedinde geçen isimleri inceleriz. Metin üzerinde birçok çalışma yapılır. Hepsi sahih olsa bile diğer metinlerle, diğer rivayetlerle uyum içerisinde mi değil mi? Onlara karşı geliyor mu? Onlarla çelişiyor mu? Ona bakarız. Yani birçok açıdan inceleriz. Bu bizim aleyhimize ve lehimize olmasının bir önemi yok. Bu bizim usulümüz. Burada çok sahih, çok güvenilir raviler olsa bile problemler çıkabilir. Sorunlar çıkabilir. Nitekim burada böyle bir sorun var. Mesela bakın. El-Medaini. Medaini kimden? An Mesleme bin Muharib'den. O kimden? An Süleyman et-Teymi'den. O kimden? O da İbn Avn'dan naklediyor. Şimdi İbn Avn'ın doğumu 683. Bakın doğumu. Yani bu adam 683'te doğmuş. Bu olayın olma ihtimali ne? Bu olay ne zaman olmuş olabilir? 632'de. Yani arada 51 sene var. Bu olayın olma ihtimalinden 51 sene sonra İbn Avn doğuyor. Dolayısıyla İbn Avn'ın böyle bir olayı görmesi ve aktarması imkansız. Hocalarından veya başkalarından yazılı veya sözlü olarak almış olması lazım ve bunu da bize belirtmesi lazım. Demeli ki ben şundan bu rivayeti alıyorum ama rivayet etmemiş. Dolayısıyla bu hadiste kopukluk var. Ve İbn Avn bu olayı görmüş olamaz. İşte bu sebeple biz bu rivayete zayıf diyoruz. Sahih rivayet demiyoruz. Problemli bir rivayet diyoruz. Ve biz bu rivayeti doğru kabul etmek zorunda değiliz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Biz bunu diğer faydalı gördüğümüz, lehimize gördüğümüz rivayetlerde de aynı şeyi uyguluyoruz. Mesela Zemahşeri Keşşaf isimli eserinde surelerin faziletlerini anlattığı rivayetler uydurur. Der ki bu sureyi okursanız şu kadar sevap kazanırsınız. Bu sureyi okursanız şu kadar sevap kazanırsınız. Bu rivayetleri kendisi uydurmuş olmasa da başkalarından almış olsa da kimden aldığını nakletmediği için biz bu rivayetleri uydurma diyoruz. Bak orada Kur'an okumaya teşvik edecek faydalı rivayetler var. Biz bunlarda da kimisini zayıf, kimisini uydurma kabul ediyoruz. Neden? Çünkü Zemahşeri çok büyük alim olmasına rağmen, Keşşaf isimli eseri çok büyük bir eser olmasına rağmen peygamberimizi görmedi ki. Ondan bu hadisleri nakledemez. Kimden aldığını söylemesi lazım. Söylemiyor. O zaman işte zayıf veya uydurma duruma düşüyor. Biz bunları da kabul etmiyoruz. Yani biz bu usulü hepsini uyguluyoruz.
Şimdi bu rivayette de İbn Avn bu durumu görmüş olamaz. Dolayısıyla bu rivayet zayıf ve problemli bir duruma düşüyor. Bu rivayeti kabul etmek zorunda değiliz. Diyelim ki siz yine kabul ettiniz. Hazreti Ömer'i kötülemek istiyorsunuz. Bunu bir referans olarak almak istiyorsunuz. Burada da en fazla söyleyebileceğiniz şey şu. Diyeceksiniz ki Hazreti Ömer gitmiş, Hazreti Fatma'yı tehdit etmiş. Dövdü, çocuğunu düşürdü, evini yaktı. Bunlar artık iftira olur. Maalesef bunu yapıyorlar. Böyle zayıf ve problemli rivayetleri alıyorlar. Bunların üzerine bir sürü hikayeler uyduruyorlar. Yaptıkları şey bu. Bunu da eleştirebilirsiniz. Dersiniz ki Hazreti Ömer Hazreti Fatma ile bu şekilde konuşmamalıydı. Ama burada mesela ben Belazuri'nin Ensabül Eşrafı'nın Türkçesi de var. Yazma Eserler Kurulu'ndan çıkmış. Onu PDF olarak da okuyabiliyorsunuz. Ben onun da linkini aşağıya bırakacağım. Oradan o bütün rivayetleri de okuyabilirsiniz. Hepsini okuduğunuzda şöyle bir şey anlaşılıyor. Orada gergin bir ortam var gerçekten. Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir Fatma annemizin evinde toplanmışlar ve acaba hilafeti alsak mı, hilafete aday olsak mı olmasak mı diye düşünüyorlar. Bir taraftan Ebu Sufyan Mekke'nin eski lideri, diğer taraftan Hazreti Abbas sürekli teşvik ediyorlar Hazreti Ali'nin hilafeti ele geçirmesi için. Arkana ordu yığalım diyorlar. Yani bir sürü insan toplayabiliriz diyorlar. Hazreti Ali'de de bir acaba durumu var. Acaba hilafete aday olsam mı olmasam mı, hilafeti istesem mi istemesem mi diye bir acabalık durumu var ve biat etmiyor mesela Hazreti Ebubekir'e hemen. Bazı rivayetlerde birkaç gün sonra biat ediyor. Bazı rivayetlerde 6 ay sonra biat ediyor. Şimdi böyle gergin bir ortam var ve Hazreti Ali orada tamam dese ortalık karışacak. Böyle gergin bir ortamda bunlar yaşanmış olabilir diyorlar. Ama rivayete bakın zayıf. Yani yaşanmamış da diyebiliriz. Dolayısıyla buradan hareketle Hazreti Ömer'e iftira atmanın bir mantığı yok. Hazreti Ali ne kadar büyük bir adam ki, bakın çok büyük bir adam gerçekten. Bunca gücüne kuvvetine rağmen, bunca arkasında destek olmasına rağmen Hazreti Ebubekir'in hilafeti hak ettiğini adı kadar iyi bildiği için gidip ona biat ediyor. Eğer Hazreti Ebubekir gerçekten hilafeti hak etmiyor olsaydı Ali Efendimiz gidip de ona biat etmezdi. Ne yapıyor? Tüm desteğe rağmen, kendisini tahrik etmelerine rağmen Hazreti Ebubekir'in buna layık olduğunu biliyor ve ona biat ediyor. Ardından da onunla beraber zaten görevine de yerine getiriyor. Her zaman onun istişare heyetinde oluyor, ona akıl veriyor, ona yardımcı oluyor, yanında oluyor, destek oluyor. Allah hepsine razı olsun. Ebu Bekir Efendimiz'den de razı olsun, Ömer Efendimiz'den de razı olsun, Ali Efendimiz'den de, Osman Efendimiz'den de razı olsun. Peki bunların kaynakları nerede geçiyor? Mesela bunlardan bir tanesi de Nazzam uyduruyor bu iftiralardan bir tanesini. Şehristani El Milal ve Nihal isimli eserinde Nazzamiye diye bir başlık açıyor ve o Nazzamiye başlığında Nazzam'ın Hazreti Ömer hakkındaki iftiralarını anlatıyor. Diyor ki bakın 11. bölümde Meyluhu ila rafaf. O Rafizilere meyletti diyor Nazzam. Rafiziler ne demek? Şia. Bunlar peygamberin torunlarından mesela Zeyd bin Ali Emevilere isyan edeceği zaman bu Rafiziler de sözde ona destek olmak için geliyorlar. Diyorlar ki Ebu Bekir'in hilafetine kabul etmeyeceksin. Eğer kabul edersen seni desteklemeyiz. Zeyd bin Ali de kabul ediyor. Hazreti Ali'nin torunları da kabul ediyor. Hayır diyor, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer gerçekten halifedir. Oraya layıktırlar. Bunun üzerine yüz çeviriyorlar ondan. Onu reddediyorlar. Onu yüzüstü bırakıyorlar. Bunun üzerine Zeyd bin Ali Rafel tumuni diyor. Beni reddettiler, benden yüz çevirdiler. Beni yalnız bıraktılar manasında. Ondan sonra bunlara Rafiziler denmeye başlıyor. Tabi başka bir rivayette de Ebu Bekir'i ve Ömer'i kabul etmedikleri için bunlar Rafizi deniyor. Yüz çeviren, kabul etmeyen, reddeden manasına. TDV İslam Ansiklopedisi Rafiziler bölümü var. Linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ne yapmış bu Nazzam? Meyluhu ila Rafaf. Rafizilere meyletti.
Ve vaki'atuhu fi kibaris sahabe, ve sahabe hakkında ileri geri konuşmaya başladı. Onlar hakkında fitne çıkardı, kovuculuk yaptı. Onlara yakışık almayacak ifadelerde bulundu. Vaki'a bu demek. Veki'a, kovuculuk yapmak, fitne çıkarmak, ileri geri konuşmak, yakışık almayacak laflar etmek demek. Hem de sahabenin büyükleri hakkında bakın böyle şeyler söylüyor. Ne demiş bu Nazzam? Burada şunu söylüyor bakın. Fakale o Nazzam dedi ki İnne Ömer'a, Ömer radıyallahu an darabe batne Fatıma. Fatma'nın karnına vurdu. Yevmel bey'ati, biat günü. Hatta elkatil cenine min batniha. Ne oldu? Hazreti Fatma da karnındaki çocuğu düşürdü. Ve kâne yesihu. Ömer şöyle bağırıyordu. Ahriku daraha. Onun evini yakın. Bimen fiha, içindekilerle birlikte. Ve mâ kâne fiddâre, bu evde kimler vardı? Gayru Aliyin ve Fatıma vel Hasan vel Hüseyin. Evde kimler varmış? Ali, Fatma, Hasan ve Hüseyin. Başka hiç kimse yokmuş. Hazreti Ömer de böyle demiş. Hazreti Ali de bakmış yani. Hiçbir şey yapmamış. Akıl alır gibi değil. Bazen de şöyle yapıyorlar. Mesela Şehristani diyorlar, El Milal ve Nihal'de bile bunu anlatıyor. Bak işte bunları yapmış diyorlar. Bu metni gösteriyorlar. Halbuki Şehristani bunu Nazzam'ın iftiraları babında anlatıyor. Nazzam böyle ileri geri konuşuyordu. Çünkü Şia'ya meyletmişti diyor. Şia'ya meyletmede de ne varsa Şia'ya meylettiğiniz anda başlıyorsunuz iftiralara, yalanlara, dolanlara ilginç bir şekilde. Dolayısıyla bunların hepsi birer iftira, yalan. Şimdi başka bir kaynak daha görelim. Diyorlar ya Fatma'nın karnına vurdu, çocuğu düşürdü filan. O çocuğun ismi Muhassin. Muhassin bin Ali bin Ebu Talip. Bu TDV İslam Ansiklopedisinde bu maddeye bakabilirsiniz. Zaten linkini de aşağıya koyarım. Bakın burada Şii müellifleri de Hazreti Fatma'nın Muhassin adında bir çocuğun olduğunu söyler. Onlara göre Fatma Ümmü Gülsüm'den sonra tekrar hamile kalmış ve Resul-i Ekrem doğumdan önce çocuğun ismini Muhassin koymuştur. Şiilere göre Muhassin daha anne karnındayken Hazreti Peygamber'in vefatı üzerine Ebu Bekir'e biat edilmesinin ardından Hazreti Ömer biat almak için Ali'nin evine baskın düzenlemiş. Olumlu cevap alamayınca evi yakma tehdidinde bulunmuş. Nihayet kapıya dayandığında kapı arkasında bulunan Fatma'nın kaburga kemikleri kırılmış ve çocuğunu zayi etmiştir. Bu iddia başlıca 3 tür kaynakta yer almaktadır. Şii müellifleri yahut Şii temayülü alimler tarafından kaleme alınan imametle ilgili eserlerde geçiyor. Nazzam'dan bahseden bazı eserler, Şehristani'nin El Milal ve Nihal isimli eserinde bahsettiğimiz hadise. Bir de ilk dönem Şii alimlerinden Süleym bin Kays el-Hilali'nin Kitab-ı Süleym veya Asl-ı Süleym diye adlandırılan eserinde yer alan bilgiler. Şimdi bu çocuğun zaten düşmediğinin, dünyaya geldiğinin bir delili var. Ne o? Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde buna dair bir rivayet geçiyor. Bak doğrudan Hazreti Ali'nin ifadesi. Buna göre Hasan, Hüseyin ve Muhassin'in doğumları münasebetiyle Hazreti Peygamber kızın evine gidip oğlumu bana gösterin, ona ne isim koydunuz diye sormuş. Her defasında harp cevabını alınca bunu beğenmeyerek bilinen isimleri vermiştir. Bu rivayet Şii müelliflerin çocuğun anne karnındayken öldüğü şeklindeki iddialarını çürütmektedir zaten. Dolayısıyla böyle bir şey olmamış. Bakın bu makalede Şia kaynaklarında Hazreti Fatma, Profesör Doktor Mehmet Salih Arı söz konusu iddia için şöyle diyor. Şia kaynaklarında Hazreti Fatma'nın evinin yakılması, yani İhraku Beyti Fatma olarak bilinen bu olay çok farklı versiyonlarla anlatılmaktadır. Ama öz olarak yukarıda işlenen temalar ön plana çıkartılmaktadır.
Özellikle ilk iki halifeyi karalamak için ortaya atılan. Bakın. İlk iki halifeyi karalamak için ortaya atılıyor bunlar. Ve güvenilir hiçbir kaynakta görülmeyen. Güvenilir hiçbir kaynakta yok bunlar. Bu iddiaya göre Fatma ve eşi Ebu Bekir'e biat etmeyip evlerine çekilince Ömer, Ebu Bekir'in de onayıyla onları biat etmedikleri takdirde evlerini yakmakla tehdit etmiş. Hatta evlerini basıp kapıyı kırmış, içeri girdiği sırada kapıyla duvar arasında sıkışan Fatma'nın kaburgaları kırılmış ve bu sırada çocuğu Muhassin, Muhsin çünkü iki türlü de okunabiliyor, düşürmüştür. Yakubi bu olayda Hazreti Ömer'in Ali'nin kılıcını kırdığını yazmaktadır. Orada bir mücadele etmişler sözde. Daha sonra peki nasıl oldu da anlaştı? İşte o zaman da takiye yaptırıyor. Yani bunlar hiç yakışmıyor Hazreti Ali'ye. Hazreti Ali hakkında böyle şeyler hiç uymuyor. Doğru değil. Bunlara inanmamız imkansız. Kendi gözlerinizle gördünüz, kendi kulaklarınızla duydunuz. Bunlar Hazreti Ömer'e ve Hazreti Ebubekir'e atılan iftiralar. Sözde Şiiler Hazreti Ali'yi sevdiklerini iddia ediyorlar. Ama bunu iddia ederken aslında Hazreti Ali'yi çok değersiz bir konuma düşürüyorlar. Belki farkında bile değiller. Yani hilafet istediği halde alamayan, bunun için ikiyüzlülük yapan, takiye uygulayan, eşine, çocuğuna, evine saldırıldığı halde hiçbir şey yapmayan, hadi yaptı diyelim sonra gidip bir de bunları kendisine yapanlarla anlaşan, böyle değersiz birisiymiş gibi gösteriyorlar. Bizim bunları kabul etmemizin ihtimali yok. Hem kaynaklarda kabul etmiyoruz hem de hukukta bir ifade vardır. Hayatın olağan akışına uygunluk diye. Bunların hiçbirisi hayatın olağan akışına uymuyor. Hazreti Ali'nin özelliklerine, vasıflarına da yakışmıyor. Hazreti Ali o kadar büyük bir insan ki tüm bu fitnelere rağmen en doğru davranışı sergiliyor. Çünkü Hazreti Ebubekir'in gerçekten o hilafeti hak ettiğinin farkında. Allah hepsinden binlerce kere razı olsun. Hazreti Ali'den de, Hazreti Ebubekir'den de, Hazreti Ömer'den de, Hazreti Osman'dan da biz hepsini seviyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Her duyduğunuza inanmayın. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.